Yatırım ne yapayım? Kaç param var ki?
Olmayan bir şeyi nereye yatıracağım? Battık yani. Dolar 40 lira olacak diyorlar seneye.
Güvenmem hiçbir şekilde.
Kesinlikle hayır, çünkü hepsi yalan söylüyor.
Merhaba Kent Yaşam TV takipçileri. Bugün Avcılar'da vatandaşlara Borsa İstanbul'da yatırımınız var mı sorusunu soruyoruz.
Merhaba.
Borsa İstanbul'da yatırımınız var mı?
Yok, işim olmaz.
Bakan Nebati Borsa İstanbul'u işaret ediyor. Yatırım yapmayı düşünüyor musunuz?
Vallahi hiç kimseye güvenim yok.
Borsa yatırım yap.
Bir dönem geçiriyoruz. O bakımdan kesinlikle hiçbir şeye güvenimiz yok.
Yatırım da yapmayacaksınız.
Efendim?
Yatırım da yapmayacaksınız.
Yatırım ne yapayım? Kaç param var ki? <laughs> Emekli adamım ben.
Yok.
Bakan Nebati Borsa İstanbul'u işaret ediyor. Yatırım yapmayı düşünüyor musunuz peki?
Param yok ki yatırayım. <laughs> Emekliyiz biz. Nereden olacak?
Yani yatırım da düşünmüyorsunuz. Herhangi bir yere düşünüyor musunuz peki?
Yok. Yani o olmayan bir şeyi nereye yatıracağız? Öyle geçinmeye çalışıyoruz yani. Battık yani. Batırdı bizi daha doğrusu. Batırdılar yani. Bazen televizyonu seyrediyorum da dolar 40 lira olacak diyorlar seneye. Altının yükseleceğini söylemişti o adam. Aynısı yükseliyor. Şu anda da dolar gidiyor işte. Türk parası öldü bitti.
Bir dolara falan yatırım düşünüyor musunuz?
Neyini yatıracağım? <laughs> Yok ki.
Türk lirasının değeri yok.
Yok yani. Çalışan da yok bizde. Herkese 2 milyar yani 3,5 olana 5,5 yap. Amcana yapmış 1,5 yani. O da doktora gidiyorsun işte diş yaptırıyor devletin şeyinde. Onunla geçineceksin.
Borsa İstanbul'da yatırımınız var mı?
Borsa İstanbul'da yatırım yapmak için kolay para kazanmak lazım.
Bakan Nebati Borsa İstanbul'u işaret ediyor. Siz yatırım yapacak mısınız peki?
Kolay para kazandığım zaman yapacağım tabii. Ben de soygun yaparsam bir yerden ben de yaparım.
Yok yatırım.
Yok. Bakan Nebati Borsa İstanbul'u işaret ediyor. Siz yatırım yapmayı düşünüyor musunuz?
Güvenmem hiçbir şekilde.
Güvenmezsiniz.
Çünkü daima büyükle küçükleri yutuyor. Oraya yatıracak bir param yok benim.
Yok.
Bakan Nebati Borsa İstanbul'u işaret ediyor. Siz yatırım yapmayı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle hayır, çünkü hepsi yalan söylüyor. Kendi çıkarları için söylüyorlar. Başka bir şey için değil. Spekülasyon yapıyorlar. Manipülasyon yapıyorlar. Başka bir şey değil yani.
Yani siz de emeklisiniz herhalde. Yatırılacak böyle bir paranız falan, öyle bir imkanınız var mı peki?
Bir miktar birikimim var. Ama böyle yani borsaya morsaya falan yatıracak gibi bir şeyim yok yani.
Borsaya yatırmam diyorsunuz.
Yok maalesef.
Bakan Nebati Borsa İstanbul'u işaret etti. Siz yatırım yapmayı düşünüyor musunuz?
Vallahi borsaya yatıracak kadar paramız olmadı be. Anca geçinmek için paramız var. Paramız yok.
Emekli misiniz?
Emekliyim aynen.
Emekli. Bakan Nebati Borsa İstanbul'u işaret ediyor. Siz yatırım yapmayı düşünüyor musunuz?
Hayır.
Düşünmüyorsunuz. Bir birikmiş paranız falan varsa farklı yerlere düşünüyor musunuz peki yatırım yapmakla ilgili?
Ben emekli insanım.
Emekli insan.
Ne kadar olacak?
Peki ya ne düşünüyorsunuz şu anda?
Vallahi parası olan düşünsün. Ben ne düşüneyim?
Hayır.
Bakan Nebati Borsa İstanbul'u işaret ediyor. Siz yatırım yapmayı düşünüyor musunuz?
Öyle bir imkanımız yok ki bizim.
Emekli misiniz siz de? Yani hiçbir yere yatırım da yapamıyorsunuz.
Hayır. Karnımızı doyuramıyoruz. Yatırım yapacağız.
Yok canım, ben hayatta o iş yapamam. Yok ki borsaya para yok.
Bakan Nebati Borsa İstanbul'u işaret ediyor. Yatırım yapmayı düşünüyor musunuz?
Hayatta düşünmem.